Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya gâziyel hacat ve ya mucibet da'avat istecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar nasip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar nasip eyle ya Rabbi. Borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi. Bizleri bu mübarek vakitlere ulaştırdığın gibi daha nice mübarek vakitlere ailemizle, sevdiklerimizle beraber ulaşmamızı nasip eyle ya Rabbi. İçerisinde bulunduğumuz, idrak ettiğimiz Mevlid-i Nebimizi, Mevlid kandilimizi hakkımızda hayırlı eyle ya Rabbi. Şu anımızdan sonrası için Muhammedi ahlak ile ahlaklanabilmeye bir başlangıç olmasına vesile eyle ya Rabbi. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nesillerimizi Muhammedi ahlak ile ahlaklandır ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senden dünya ve ahiret namına neler istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz senden dünya ve ahiret namına her nelerden sığınmış ise aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Nesillerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sair zamanda okumuş olduğumuz hatmi şerifler var, okunan Kur'an-ı Kerimler var, zikirler var, ezkarlar var, Yasinler var. <clears throat> Yapılan dualar var. Cümlesini niyetlerimizi alarak sana yalvarıyoruz. Sen cümlesini dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat tacı kainat, ekmelü tahiyyat, başlarımızın tacı, ruhlarımızın ilacı, iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamı Mahmud'una arz ve niyaz eyledik. Şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar her ne kadar peygamberler gelip geçmiş ise bir cümlesinin de ruhlarını ayrı ayrı arz eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ve haseten şu anda burada bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan anneden, babadan, abiden, evlattan, eşten, dosttan, arkadaştan, ahbaptan ne kadar ölmüşleri var ise bil cümlesinin de ruhlarını ayrı ayrı arz eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Cümlesinin makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, elimizi huzurundan indirmezden evvel kabul edilmedik duamızı bırakma Allah'ım. Elimizi huzurundan indirmezden evvel giderilmedik ihtiyacımızı bırakma ya Rabbi. Elimizi huzurundan indirmezden evvel örtülmedik ayıbımızı bırakma ya Rabbi. Elimizden tut, bizi bize bırakma ya Rabbi. Senden başkasına bizleri muhtaç eyleme ya Rabbi. Muhtaçlığımızı sadece sana eyle ya Rabbi. Ne için yaratmışsan onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, bilcümle geçmişlerimizin ervahı için, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e layık ümmet olabilmemiz için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.